Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, kıyasi amilleri görüyoruz. Birincisi olan fiili görmüş idik. Tam fiil ve nakıs fiil ayrımını görmüştük. Şimdi ikincisi olan ismi faildeyiz. Hemen ibaremize başlayalım. Ve saniye kıyasi amillerin ikincisi nedir? İsmül faili ismi faildir. Kıyasi amillerin ikincisi ismi faildir. Evet, ismi faili biliyoruz arkadaşlar. Nasara'dan ismi fail nedir? Nasirundur değil mi? Nasara yardım etti. Nasirun yardım eder. Eden, yardım edici. Ketebe yazdı. Katibün yazan. Anlamında nedir? İsmi fail kalıbı diyorduk. Fiilden türeyen, fiilin ifade ettiği işi yapan, etken sıfat fiile ne denir? İsmi fail denir. Mesela ekreme ikram etti, mükrimün ikram eden anlamında ismi fail kalıplarını biliyoruz. Yani ziyade bablardan ayrı kalıpları var, sülasiden ayrı kalıpları var. Evet, ismi fail de nedir? Kıyasi bir amildir. Nasıldır? Nasıl amel eder? Bakalım. Fehüve bu ismi fail nedir? Yamelü ismi fail amel eder. Nasıl amel eder? Amele fiilihi fiilin ameli gibi. Öyle fiil ki. El malumi malum fiilin ameli gibi. İsmi fail malum fiilinin ameli gibi amel eder. Nahvü küllü hasudin muhrigun hasedühü amelühü gibi. Küllü hasudin her hasetçi nedir? Muhrigun yakıcıdır, yakar. Ne yakar? Hasedühü onun hasedi. Neyi yakar? Amelehü onun amelini. Her hasetçinin hasedi amelini yakar, yok eder. Hadis-i şerifte geçtiği üzere haset ne yapar? Güzel amelleri odunun ateşi yaktığı gibi yer bitirir, tüketir buyuruyor. Evet arkadaşlar, şimdi mahalli şahidimiz nedir? Muhrigundur. Bakacağımız yer bu cümlede muhrigundur. Muhrigun nedir? Ahragadan ismi faildir. Ekreme yükrimü ikramen mükrimin gibi ahraga yuhrigu ihragan muhrigun şeklinde ahragadan ismi fail kalıbıdır. Fiiller amel eder. Bunu öğrendik. Yani fail alıp raf eder, meful alıp nasb eder. İsmi fail bir isimdir, fiil değildir. Bu amel edebilir mi? Evet, bu da amel edebilir. İsmi fail de aynı fiil gibi amel edebilir. Yani malum fiilin ameli gibi amel eder. Yani fail alıp raf eder, meful alıp nasb eder arkadaşlar. Malum fiilin ameli gibi amel eder demek bu demek. Yani fail alıp raf eder, meful alıp nasb eder. Malum fiil çünkü bunu yapıyor. Dolayısıyla muhrigun ismi failimiz de hasedüyü fail alıp raf etmiştir. Ameleyi de meful alıp nasb etmiştir. Malum fiil olan ahraga gibi amel etmiştir. Yani muhrigun kelimesi neden ismi faildir? Ahragadan ismi faildir. Ondan müştaktır. Ondan çıkartılmıştır. Dolayısıyla ahraga gibi amel eder. Nasıl ki ahraga fail alıp raf ediyor, meful alıp nasb ediyorsa muhrigun da aynı onun gibi malum fiilin ameli gibi. Malum fiilinin ameli gibi yani ahraga gibi amel eder. Hasedüyü fail alıp raf etmiş, ameleyi de nasb etmiştir.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve salisü, üçüncüsü, kıyasi amillerin üçüncüsü nedir? İsmül mef'uli, ismi mef'uldür. Kıyasi amillerin üçüncüsü ismi mef'uldür. İsmi mef'ul Nasara'dan neydi? Mensurundu arkadaşlar. İsmi mef'ul adı üstünde isimdir, bir isimdir, fiil değildir. Ama aynı fiil gibi ne yapar arkadaşlar? Amel eder. Buna şibih fiil diyoruz. İzharda göreceğiz şibih fiil konusunda. Aynı fiil gibi amel eder ama nasıl fiil? Meçhul fiil gibi amel eder. Çünkü ismi mef'ul neden müştaktır? Neden çıkartılmıştır arkadaşlar? Meçhul fiilden çıkartılmıştır. Bakalım örneğimize. Küllü taibin, her tevbe eden nedir? Makbulün, kabul edilmiştir. Ne kabul edilmiştir? Tevbetühü, onun tevbesi. Her tevbekarın tevbesi kabul edilmiştir. Kabul edilir. Evet, makbulün ismi mef'uldür. Kabile, yakbelu, kabulen, kabilün, makbulün. Değil mi? Makbulün, mensurun gibi ismi mef'uldür. Meçhul fiilinin ameli gibi, yani gubile gibi. Gabile, meçhulü nedir? Gubiledir. Gubile gibi amel eder. Meçhul fiil ne yapar arkadaşlar? Naibi fail alır. Naibi fail alır. Dolayısıyla makbulün de tevbetüyü naibi fail almıştır ve raf etmiştir. Evet. Şimdi daha derinine indiğimiz zaman ismi fail nedir arkadaşlar? Malum fiilden çıkartılmıştır. Mesela muhrigun neden çıkartılmıştır? Ehragadan çıkartılmıştır. Ehragadan veya işte yuhrigu anlamındadır. Mesela her hasetçinin hasedi amelini yakar anlamında, yuhrigu anlamında bir ismi faildir. Yani yuhrigu anlamına gelir. Ama ismi mef'ul nedir? Meçhul fiil anlamına gelir. Küllü taibin, her tevbekar nedir? Tukbelü işte veya yukbelü kabul edilir veya tukbelü tevbetühü, tevbesi kabul edilir şeklinde bunun yerine meçhul fiil getirebiliriz arkadaşlar. Meçhul fiilden müştaktır. Meçhul fiil anlamındadır. Dolayısıyla ismi fail malum fiilden çıkarıldığı için, malum fiil anlamına geldiği için, yani muhrigun muzarisi olan yuhrigu anlamına geldiği için onun gibi amel eder. Dolayısıyla fail alıp raf eder, mef'ul alıp nasb eder. İsmi mef'ul ise meçhul fiilden çıkartılmıştır. Yani makbulün neden çıkartılmıştır? Tukbelü'den çıkartılmış. Tukbelü anlamındadır. Dolayısıyla meçhul fiillerde sadece naibi fail aldığı için makbulün de naibi fail alır tukbelü gibi ve burada da TB'yi naibi fail alıp raf etmiştir arkadaşlar. Mantığını bu şekilde anlayabiliriz. Evet, dördüncüye bakalım. Ve rabi'u, dördüncüsü, kıyasi amillerin dördüncüsü nedir? Es sıfatü sıfattır. Öyle sıfat ki el müşebbehetü, sıfatı müşebbehedir. Kıyasi amillerin dördüncüsü sıfatı müşebbehedir. Fehiye, bu sıfatı müşebbehe nasıl? Eyzan yukarıda olduğu gibi Yani ismi fail ve ismi mef'ulde olduğu gibi nedir? Tamelu amel eder. Nasıl amel eder? Amele fiiliha, fiilinin ameli gibi. Sıfatı müşebbehe yukarıda olduğu gibi, yani ismi fail ve ismi mef'ulde olduğu gibi fiilinin ameli gibi amel eder. Eyzanı d'da olarak da çevirebiliriz. Değil mi? Sıfatı müşebbehe de, sıfatı müşebbehe de fiilinin ameli gibi amel eder. Yani ismi fail ismi mef'ul öyle olduğu gibi sıfatı müşebbehe de fiilinin ameli gibi amel eder. Nahvu el ibadetu hasenun sevabuha vel masiyetu gabihun azabuha gibi. Evet, sıfatı müşebbehe ile alakalı arkadaşlar söyleyeceğimiz şey nedir? Sıfatı müşebbehe, benzeyen sıfat demek. Neye benziyor arkadaşlar? İsmi faile benziyor. İsmi fail türündendir sıfatı müşebbehe. İsmi fail türündendir birinci olarak. İkinci olarak güzellik, çirkinlik, sakatlık, kusurluluk gibi sıfatlarda ve bazı duygularda. İkinci maddemiz bu. Sıfat-ı müşebbehenin ikinci maddesi. Devam ediyoruz. Devamlılık ifade eden müştak bir kelimedir. Yani ismi fail türündendir. Güzellik, çirkinlik, sakatlık, kusurluluk gibi sıfatları ifade eder veya bazı duyguları ifade eder ve bu sıfatlarda ve duygularda devamlılık ifade eder ve müştak bir kelimedir. Yani fiilden türemiş, iştikak etmiş, çıkartılmış bir kelimedir arkadaşlar. Ve genellikle umumiyetle de lazım fiilden türerler. Yani bir insanın güzelliği başka bir insana geçmeyeceği için veya çirkinliği başka bir insana geçmeyeceği için veya duygusu başka bir insana geçmeyeceği için bu şekilde müteaddi bir fiilden değil, lazım bir fiilden iştikak ederler. Sıfat-ı müşebbehe, yani müteaddi bir fiilin sıfat-ı müşebbehesi olmaz. Lazım fiillerin sıfat-ı müşebbehesi olur. Evet, sıfat-ı müşebbehenin birçok kalıbı var arkadaşlar. Bunları duyarak, işte okuyarak, lügatlardan bakarak zamanla öğreneceğiz. Bunu ayrı bir bahistir bu sıfat-ı müşebbehe konusu. Ama burada bizim bilmemiz gereken sıfat-ı müşebbehenin bir amil olduğu, yani fiilinin ameli gibi. Sıfat-ı müşebbehenin fiili nedir arkadaşlar? Lazım fiildir. Yani sadece fail alır, mef'ulün bih alamaz. Yani harfi cersiz bir mef'ul alamaz. Fiilinin ameli gibi amel eder. Yani lazım fiilin ameli gibi amel eder. Yani sadece fail alıp raf eder arkadaşlar. El ibadetü ibadet nedir? Hasenün güzeldir. Ne güzeldir? Sevabuha ibadetin sevabı ve masiyetü günah nedir? Kabihun çirkindir. Ne çirkindir? Azabuha günahın azabı. İbadetin sevabı güzeldir. Masiyetin azabı çirkindir. Hasenün sıfatı müşebbehedir arkadaşlar. Hasüne kelimesinden sıfatı müşebbehedir. İsmi fail nedir hasünenin? Hasinündür. Sıfat müşebbehesi nedir? Hasenündür. Yani daha doğrusu hasinün diye gelmez. Yani hasünenin ne yapar? Sıfatı müşebbehesi gelir ismi faili yerine hasenün deriz.
Hasan kelimesini de kullanıyoruz Türkçe'de değil mi? Hasan diyoruz, güzel kişi anlamında. Dolayısıyla böyle lazım fiillerin, yani güzellik, çirkinlik, işte sakatlık, kusurluluk ifade eden fiillerin arkadaşlar ismi faili gelmez. Çünkü hasinin güzel olucu kimse demeyiz. Güzellik yapan kimse demeyiz değil mi? Hasenün deriz. Güzel olan kişi anlamında. Böyle sıfat-ı müşebbehe kalıbında gelir ismi failleri. Yani güzellik, o vasfı ifade edeceğimiz zaman, vasıf kendisinde olan kişiyi ifade edeceğimiz zaman ne deriz? Sıfat-ı müşebbehe kalıbında hasenün deriz. Bu da lazım fiilin ameli gibi amel eder. Burada da sevabı fail alıp raf etmiştir arkadaşlar. Yine gabihun da sıfat-ı müşebbehedir. Çirkinlik anlamına gelen sıfat-ı müşebbehedir. Malum fiilin, yani fiilinin ameli gibi amel eder. Lazım fiilin gabuhanın ameli gibi amel eder. Yani sadece fail alıp raf edebilir. Burada da azabüyü fail alıp raf etmiş arkadaşlar. Evet. Bütün mesela nedir? Renkler mesela nedir? Sıfatı müşebbehedir arkadaşlar. Esfaru, safra'u, sarı. İşte esvedü, sevda'ü, siyah gibi. Bunlar nedir? Sıfatı müşebbehedir. Yine duygu ifade eden dedik. Mesela cev'anü aç. Cev'anü cev'a. Müzekkeri müennesi. Cev'anü cev'a. Aç anlamında. Atşanu atşa, susuz anlamında. Şeb'anü şeb'a, tok anlamında. Gadbanu gadba, yani gadbanu müzekker, gadba müennes. Kızgın, gadaplı anlamında. Bunlar hep nedir? Sıfat-ı müşebbehedir. Cenab-ı Hakk'ın birçok Esma-ül Hüsna'sında görüyoruz. İşte semi'un, mesela gabihun vezninde, feilun vezninde, semi'un, Allah semi'dir, işitendir ve şunu da bilmemiz gerekiyor ki en önemli fark ismi fail ile sıfat-ı müşebbehe arasındaki sıfat-ı müşebbehe ne yapar? Devamlılık ifade eder. İsmi fail devamlılık ifade etmez. Hudüs ifade eder. Yani semi'un, Allah semi'dir dediğimizde yani bu Cenab-ı Hakk'ın işitmesi devamlıdır. Yani her zaman işitendir. Alimün, her şeyi bilendir ve her zaman bilendir. İşte hakimün, her zaman hikmet sahibidir. İşte basirun, görür ve görmesi devamlıdır diye böyle sıfat müşebbehler arkadaşlar devamlılık ifade eder. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, esması ne yapar? Bu sıfatı müşebbehe vezninde gelir. Genelde dediğimiz gibi failün vezninde geliyor. Evet, yine hazinün, kederli, ferihun, sevinçli gibi böyle duygu ifade eden lafızlar veya dediğimiz gibi çirkinlik, güzellik ifade eden böyle lafızlar nedir? Sıfatı müşebbehedir. Giriş olarak sıfat-ı müşebbehe ile alakalı bunları bilsek yeterli.
Mesela ismi failde ne diyoruz? Nasirun diyoruz. Yardım eden. Yardım etme işi devamlı mı? Hayır. Yani o anda yardım etmiş. Yani veya bir süreliğine yardım etmiş. Daha sonra yardım etme işi devam etmiyor. Yani ismi failde değişen ve yenileşen bir vasıf var. İsmi fail değişen ve yenileşen bir vasfa delalet eder. Ama sıfat-ı müşebbehe nedir? Sürekli ve sabit bir vasfa, bir özelliğe delalet eder. Esma-ül Hüsna'dan açıkladığımız gibi. Evet, bu süreklilik ve sabitlik az veya çok bazen de sonsuza kadar devam eder. Yani bu işte güzeldir. Bir kişi mesela güzeldir, hasendir dediğimiz zaman o güzelliği nedir? Devamlıdır veya bir yere kadardır. Yani bu süreklilik sabit de olabilir. Az veya çok, bazen de sonsuza kadar devam edebilir. Ama bir devamlılık anlamı vardır. Yani bugün güzel de yarın güzel değil anlamında değil. Yani o güzellik onda nedir? Sabittir arkadaşlar. Değişken değildir. Ama ismi failde bir değişkenlik anlamı vardır. Süreklilik anlamı yoktur. Sabitlik anlamı yoktur. Bu ayrım en önemli ayrımdır. Bu noktada yani ismi fail ile sıfat-ı müşebbehe arasında en önemli ayrımdır. İsmi failde süreklilik anlamı yoktur. Sıfat-ı müşebbehede süreklilik anlamı, devamlılık anlamı vardır arkadaşlar. O vasfın o kişide sürekli olduğunu, sabit olduğunu ifade eder, buna delalet eder diyebiliriz. Evet, bu dersimizde neyi gördük? İsmi failin amil olduğunu gördük. İsmi fail aynı bir fiil gibi fail alıp raf eder, mef'ul alıp nasb eder arkadaşlar. İsmi fail nedir? Fiilden türeyen, fiilin ifade ettiği işi yapan etken sıfat fiildir. İsmi fail nasirun gibi, mükrimun gibi, muhrigun gibi. İsmi faillerimiz aynen malum fiilinin ameli gibi amel eder. Yani muhrigun, yuhrigu gibi. Kendisinden çıktığı, iştikak ettiği yuhrigu gibi amel eder. Yani hasedi fail alıp raf etmiş, ameli de mef'ul alıp nasb etmiştir. Evet, ismi mef'ul nedir arkadaşlar? Fiilden türeyen, fiilin ifade ettiği işten etkilenen, edilgen sıfat fiille de ismi mef'ul diyoruz. Fiilden etkilenen, kabul edilmiş, yardım edilmiş, ketebe yazdı, mektubun yazılmış, yazılan anlamında fiilden etkilenen lafza ne diyoruz? İsmi mef'ul kalıbı diyoruz. İsmi mef'ul de meçhul fiilden türediği için, yani makbulün neden türemiştir? Yukbelüden türemiştir, tukbelüden türemiştir veya burada. Dolayısıyla meçhul fiilin ameli gibi amel eder. Yani ne yapar? Sadece naibu fail alabilir. Meçhul fiiller sadece naibu fail alır, mef'ul alamaz. Dolayısıyla makbulün de ne yapmış? TB'yi naibu fail alıp raf etmiş arkadaşlar. Evet.
Evet, sıfat-ı müşebbehe de ne demek? Benzeyen sıfat. Neye benziyor? İsmi faile benziyor. İsmi fail nev'inden olup, yani ismi fail türünden olup, türediği fiilin ifade ettiği güzellik, çirkinlik, sakatlık ve kusurluluk gibi sıfatlarda ve bazı duygularda devamlılık ifade eden müştak bir kelimedir sıfat-ı müşebbehe. Fiilinin ameli gibi, yani lazım fiilin ameli gibi amel eder. Çünkü lazım fiilden türer sıfat-ı müşebbehe, ondan çıkmıştır, ondan çoğalmıştır. Hasenün, burada hasenün, burada da gabihun sıfatı müşebbehedir. Fealün vezninde, failün vezninde sıfatı müşebbehedirler. Sevabı ve azabı fail alıp raf etmişlerdir. Aynı fiilinin ameli gibi, yani hasenün hasüne gibi, gabihun gabiha gibi amel etmiştir arkadaşlar. Evet, bir sonraki konuda ismi tefdili mastarı anlatacak. İnşallah faydalı olmuştur bu dersimiz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.